Elini ver. Bu elini ver abi. Parmağıma bak. Gözünle takip et abi. Kolunu serbest bırak. Parmağını gözünle takip et. Gözünle, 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 gözünle takip et abi. Tamamen kolunu serbest bırak. Uyu. Rahatla, derinleş, gevşe. Derin, daha derin. Kolunu burada askıda bırakacağım. Parmağımı her şıklattığımda uçan balona bağlı bir tüy gibi kolun yavaş yavaş yukarı doğru yükselmeye başlayacak. Ve başladı. Elinle alnın arasında iki tane mıknatıs var ve çok kuvvetli bir şekilde birbirlerini çekmeye başladılar. Hızla alnına doğru yaklaşmaya devam ediyor. Çekiliyor, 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 çekiliyor. Aynen öyle. Ve elin alnına değdiği an çok daha derin bir hipnoza çekiliyorsun. Derin bir uykuya doğru. Şimdi elini alacağım, başına koyacağım ve elin tamamen başına yapıştı şu anda. Ve şimdi hayal et. Başının elinle tuttuğun bölgesinde küçük bir tahliye noktası var. Oradan istemediğin bütün duygularını, beğenmediğin bütün duygularını, sana rahatsızlık veren bütün duygularını aynen böyle. Şimdi avucunu dışarı doğru pencereden uzat, bütün duygularınla beraber. Ve esen rüzgara bıraktığında o zihninden, ruhundan, nehrin derin sularına karışarak tamamen hayatından yok olup gittiler. Omzundaki ağrıyı bile hissetmemeye başlayacaksın. Ve bir, aç gözlerini bakalım.
Bu hepsinden iyiydi.
Öyle mi?
Buna çok ihtiyacım varmış. Yani sigara falan bahane.
Kolun nasıl abi?
İyi, şu anda hiçbir şey yok.
Ağrı?
Yok. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim.